Evet, selamün aleyküm. Buradan kimleri alıyoruz?
Ben buradayım. Beşiktaş. Namı diğer Kara Kartal.
Tamam, yazdım.
Bir de ben gelsem he? Olur, olmaz mı? He? Olmaz mı? Lan vallahi çok özledim lan. Lan bari bir kere müziğini duyayım lan.
Özleme. Özleme. Vallahi eskisi gibidir. Oranın şakası yok oğlum. Zaten bir taneydi. Şimdi kurallarınızı çekebilirsiniz. Hah, buyurun. Hah.
3 tane takım seçeceğiz zaten. Aga Trabzon. Lan biz üçümüz seçsek olur mu lan?
Olur olur. Sıkıntı yok. Zaten beni bulaştırma.
Hadi bakalım ilk kurayı ben çekiyorum. Hah. <laughs> Şaka lan şaka, dur çekiyorum, hemen çekiyorum. Bayern Münih.
Hadi bakayım, sıra bende. Aha Zenit. Vay bahtıma sokayım. Niye bunlar bana gelmiyor lan?
Tamam, üçüncülük garanti oldu. İnşallah yeni rekor garanti olmaz. Lan korkuyorum Paris gelsin lan.
Hadi hayırlısı. Çek bakalım.
Haydi bismillah. Seçtim ama hadi bakalım. Al işte biliyordum ya, Paris geldi ya. Vallahi korktum başıma geldi derler ya. Korktum götüme geldi ya. Vallahi pes ya. Bu ne ya? Lan iyi ki beni almamışlar ha.
Şşt, lan lan kalksana oğlum.
Rüyaydı değil mi lan? He?
Evet, selamün aleyküm. Şimdi buradan kimleri alıyoruz?
Hoş lan hoş, düşman götüne. Bana hiç bakma. Ben bu dünyadan değilim.